Merhaba arkadaşlar, Emir Özen kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evimizi toplamaya karar verdik. Aslında ben bir Başak Burcu'yum. Normalde hiç şey değilim. Pis değilimdir. Yani bu videoyu izledikten sonra bana şey demeyin. Yani çok pissin, sen böyle bir insan mısın, nalet bir insan mısın diye. Bugün arkadaşım geldi. Aman koyayım. <laughs>
Ya sana.
Bugün evimi toplamaya karar verdim. Bayağıdır şey olduğum için efendime söyleyeyim. Amına koyayım, tıkandım burada. Bayağıdır artık bilgisayarın başında kaldığım için, saatlerimi bilgisayarın başında geçirdiğim için bir hantallık oluştu. Şimdi o hantallığı atmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sizlerle beraber evi toplayışımızı seyredeceğiz. Önce bir evi topladığımı, evi toplarkenki halimi görün. Bir de evi topladıktan sonraki halimi görün. Normalde evi topladıktan sonraki halim aslında daha iyidir. Yani önce ve sonra videosu aslında bu. Hiç uzatmadan hemen evi toplamaya geçelim. Çünkü rezalet bir biçimde ben de çok rahatsızım bu durumda. Hadi bakalım. Evet. Şimdi buradan başlayalım. Oğlum senin montunun burada ne işi var ya?
Ne bileyim oğlum, oraya attım.
Benimkinin üstüne geliyor işte. Şimdi şunları bir alalım. Şunları alalım, bunları alalım, bunları alalım. Her şey, her yer, her yer. Anasını satayım var ya. <laughs> Dur şimdi bir dakika. Şimdi şunları bir alalım hızlıca. Hızlıca burayı toplayalım. Yani normalde ütülü olan şeyler bunlar ama yine de şey yapalım. Hop hop hop. Tamam, bunları bir aldık. Bunları şöyle bir alalım. Önce burayı toplayalım. Ondan sonra karar veririz. Şöyle. Şöyle bir yatağı yapalım. Bunu da al. Bunu da al, bunu da al. Şöyle çektik. <laughs> Daha şimdiden yoruldum.
Yaşlanmışsın sen.
Vallahi daha şimdiden yoruldum kanka. Ben bu böyle güzel bence. Ne diyorsun?
Olmadı da neyse. De bu yatak niye kadar büyük?
Yani
Tek kişilik yatağa göre.
geniş yatmayı seviyorum. Geniş seviyorum.
Tabii genç kız olunca.
<laughs> Senin var ya. <laughs> Kanki böyle şöyle güzel. Bak bence böyle güzel. Buraları hızlandırırız olmadı ya. Şöyle güzel.
Bu burada. Bu burada. Bunları buraya attım. Bunları buraya attım. Şu an her yer her yerde. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Ama şu an tıkandım. Hiçbir şey diyemiyorum.
Tıkanırsın tabii.
Hiçbir şey diyemiyorum. Tamam, bunları da asıyoruz. Evet Ceren. Sen de bana şey oldun mu?
Hayran.
Sen söyle. Sen söyle. Bunları da oraya. Evet. Dur. Daha bitmedi. Daha bilgisayar leş gibi. Çoraplar da burada. A101 harca harca bitmez. <laughs> Tamam <laughs> bunları ama bilgisayar ortamı düzenlidir bak. Bilgisayarın olduğu alan düzenlidir. Şurada şey yok. Kanka ben çok şey olmuşum ya, pis olmuşum. Vallahi böyle bir şey olabilir mi?
Aynen.
Anasını şey olmuşuz ya.
Bitlenmişsin.
Yani bilgisayarın başına vakit geçirince kaybediyor insan kendini, bilmiyorum.
Tabii kolda zaten yapışmışsın.
Aynen. <laughs> Tamam. Şu senin çantan mı?
Evet.
Hı, dur lan, marka gösterme.
Sık sık. İyi terden kurtulduk.
Vallahi güzel yani, <laughs> güzel koktu. Tamam, çöplerimiz de. Odam bu kadar küçük yani şey. Aslında bulunduğum alan şöyle bir çeksene kanka. Bulunduğum alan küçük. Bulunduğum alan küçük. Lan oğlum o kadar <laughs> şey. Bulunduğum alan küçük. Küçük olduğu için toplaması da kolay oluyor. Bir de içerisi var tabii. İçerisi de şey. Kablolar her yerde.
Bilgisayar güzelmiş.
He?
Bilgisayarım.
Bilgisayar güzel tabii. Kaç para verdik lan ona? Kulaklığımız var, şeyimiz var. Bunu çekme. <laughs> Tamam. Yani bir de burası tamam sayılır yani bence.
Aynen.
Ne diyorsun?
Güzel.
Bir de burayı toplayalım. Baksana. Kapağı kırıldı, baksana oraya. Bak dolaba baksana.
Artık ne yapmışsın dolaba?
He?
Artık ne yapmışsın?
3 poşet çöp çıktı. 3. 3 poşet çöp çıktı. 3.
Ondan sonra bunları en son şey yapmıştık. Hop.
Yazık lan sana.
Orayı çekme top. Bornozlarımı çekme. Ben aslında Galatasaraylıyım. Bornozlarım sarı lacivert, yapacak bir şey yok.
Çünkü niye adam kral ya?
Balkona baksana. Balkonda halım var.
Vallahi dik duruyor burada.
Ben nereye gidiyorsun? Şu anda bir anda vazgeçti top.
Ha, adam var ya, imanlısın baksana. Arkada cami bile var.
<laughs> Herhalde oğlum. Yani ne bekliyorsun abi? Karşı komşu <laughs> şey yapar. Ya tamam, bence gayet iyi.
Şeyler güzelmiş.
Sen ne diyorsun? Herhalde ama. Bu şey, bu orkide, bu şey,
Orkide. O da orkide.
o da orkide, bu da orkide, hepsi orkide.
Al. Zamanla azalmadım kızları.
Çalışmayan bir televizyonumuz var.
Çalışmıyor mu?
Çalışmayan bir televizyonumuz var. Yapacak bir şey yok. Gel. Gel tamam, odamıza geçelim. Arkadaşlar küçük odamız olduğu için lan orayı çekme sen. <laughs> Şöyle küçük odamız olduğu için bu şekilde. Marka almıyoruz. <laughs> Velhasıl kelam bu şekilde. Şimdilik odayı topladık. Efendime söyleyeyim. Gayet stabil ortam. Sen böylesin bir de. Yoruldum.
Yazık lan sana.
Çok yoruldum. Sana yazık, at. Sen at mısın?
Yok daha sen <laughs> böyle misin?
Vaktimiz burada geçiyor genel olarak. Kanka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni seviyorum.
Top musun sen? <laughs> Dokundular mı sana?
Yok sana?
Yapma dedin değil mi? <laughs>
Tabii.
Vallahi güzel bir ortam. Sen ne yapıyorsun kanki?
Aynı. Kızlarla geziyoruz.
Kızlarla mı?
He?
Hangi kızlarla?
O hangisi var? 10 tane. Tek tek.
10 tane mi?
Haftada 10 gün.
Var mı? Tanıdığın var mı?
Varsa merak etme ayarlayacağım.
<laughs>
Bu ne?
Parfüm mü Detay mı alıyorsun?
Viski mi?
Eğer viski içmek ister misin? Ağzını aç. Gel ağzını aç.
Hemen açayım. Hemen açayım.
Ağzını aç.
Allah razı olsun.
Onu el yapımı <laughs> el yapımı değil o. O ne zaman geldi? Ben geldiğimde vardı. Bilmiyorum. Bir şeyler söylesene oğlancı.
Oğlum ne söyleyeyim? Aklıma gelmiyor şu an. Heyecanlandım.
Heyecanlandım. Ananı avradını dağıttın ortada. 500 bin dolar borcun var bana.
Tabii ki. Oğlum nerede kirlen onu tabii temizle şunu.
Lan orayı niye çekiyorsun? Sikik. <laughs> Ebesindeki orayı niye çekiyorsun? Dur lan. Gel bir de aşağı inelim bakalım aşağıdan ne var. Bak her yerde çiçeklerimiz var görüyor musun? Ananı sikeyim. Gidiyordum. <laughs> Oğlum düşüyordum ya lan.
Bir de kazası olur bu.
Evimizin salonu burası kanka. Bak burası. Her yağmur yağdığında dağılan bir çatımız var. Bak şuraya bak. Öyle göster bak. Tamam et. Gel. Her dağıldığında. Burada bir ressamla beni çek. Şöyle ressamla çek. Güzel mi?
Fotoğraf da çektim.
Evimizde doğamız var kanka. Doğamız var. Burası benim oturduğum malikane arkadaşlar. Dubleks ters değil tabi, düz dubleks. Düz oluyor değil mi? Ters mi düz mü oluyor?
Yanındaymış.
Ya senin anahtar. Ondan sonra şurada gemimiz var. Bak şu gemi. Şu gemi. <laughs> Parmağımda alıyorsun. <laughs> O gemi.
Tabii ki.
Ondan sonra şöyle bir gözlüğümüz var.
Deden gibi oldun.
Deden gibi mi? Dedene dokundular mı? <laughs>
Yok da sana dokunmuşlar.
Sana bana mı dokunmuşlar iple? Ondan sonra her yerde kolonyamız var. Biraz leş masa ama olsun.
Telefon kimin?
Telefon çalışmıyor oğlum. Ta şey lan o. Sen söyle. Ta şey lan o. Bozuk mu?
Herhalde şey olarak kullanıyorsunuz.
Çalış.
Çivi çakmak için.
Seninle aynı yaştadır.
Daha sen de aynı işte.
Seninle aynı <laughs> yaştadır. Seninle aynı yaştadır. Evet böyle.
Yazık lan sana.
Ay.
<laughs>
Yazık lan sana.
Böyle ölmüşüm. Şey yapayım.
Ama ağrının yok.
Ölmüşüm. <laughs>
Güzel oldu.
Güzel oğlum. Güzel böyle. Velhasıl şimdilik bu kadar. Nereye çekiyorsun oğlum?
Aklıma geldi de ama full değil.
Avizeyi Velhasıl şimdilik bu kadar arkadaşlar.
<laughs>
Evi toparlama şeklim yani bu değil ama tabii buna yakın bir şey. Yani bu değil ama buna yakın bir şey. Şimdilik evi bu kadarlık topladık. Daha sonra işte dışarı çıkacağız. Kankamla. Değil mi kanka?
Aynen. Gezeceğiz.
Dokundular mı sana?
Yaptılar, seni bekliyorlar.
Yapma dedin değil mi?
Evet. Ama seni bekliyorlarmış. <laughs>
<laughs> Velhasıl şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İsterseniz kameramana kışkırtma da yapabilirim. Ondan sonra çantasını çöpe atabilirim.
Aynen.
<laughs>
Bütün servis gidiyor sonra.
Hepinize merhaba, hoşçakalın. Hepinize merhaba, hoşçakalın. Orayı keselim.